Herkese selamlar. Hatırlatma e, anlamında bir soru var. Tabii üniversite sınavında da çıkabilir bu tarz soru. E, trigonometrik denklemlerle ilgili, trigonometrik denklem çözümüyle ilgili. Hani size e, zaman zaman diyorum, denemeler haricinde artık konuları hatırlatmak için geriye dönüşler yapacaksınız. Konu tekrarı son güne kadar şart demiştim ya. Onunla ilgili bir soru, hem konu açıklaması. Bir e, trigonometrik denklem verilmiş. Buna göre e, başka bir trigonometrik fonksiyonun değerini soruyor. Karekök yedi sinüs x artı üç kosinüs x eşittir dört olduğuna göre tan kare x'in değeri kaçtır? Tan kare x'in değeri. İlk önce şundan bahsedeyim. Bu tarz trigonometrik denklemler, bunlara biz lineer denklemler de deriz. Lineer trigonometrik denklemler. Ee, ismi de o kadar önemli değil, takılmayın. A çarpı sinüs x, B çarpı kosinüs x eşittir Ee, A. A ifadesi şöyle bir lineer denkleme eşit. Ee, bunun en büyük değeri, en küçük değeri kaçtır diye sorarsam şöyle bulursunuz. Ee, sinüsün ve kosinüsün önündeki katsayıların kareleri toplamının karekökü bunun en büyük değeridir. En küçük değeri de bunun negatif değeridir. A kare artı B karenin karekökünün ters işaretlisi. Bu şekilde bulabiliriz eğer bu lazım olursa. Peki bu denklemler basit olarak nasıl çözülür? Şimdi her iki tarafın karesini alsan bir sürü karışık ifadeler çıkar. Ee, şu eşitliğin sağ tarafını bire eşitlemek gerekir. O şekilde yaparsak daha basit olur. Veya şu kosinüsün veya sinüsün önündeki e, sayılardan, katsayılardan birisine her iki tarafı böleriz. Biz en güzeli şunu bir yapalım. Yani burada her iki tarafı mesela A'ya bölersek A bölü büyük A, B bölü büyük B şeklinde ifadeler çıkacak. Onları tanjant cinsinden yazmaya çalışacağız. Şöyle her iki tarafı dörde bölersem kök yedi bölü dört sinüs x, üç bölü dört kosinüs x eşittir bir. Tamam. İşte şu ifadeler aynı dik üçgendeki iki açının karşılıklı trigonometrik oranları mı acaba? Büyük bir ihtimal o şekilde olur. Kök yedi bölü dört. Örneğin şöyle bir dik üçgen çizdim. Şuraya alfa açısı dedim. Kök yedi bölü dört. Ee, sinüs kosinüs cinsinden yazalım. Komşuya kök yedi, buraya dört desem kök yedi bölü dört. Tamam, bu kosinüs alfa. Bakın şu da üç bölü dört. üç bölü dört gelir mi buradan? dördün karesi on altı, kök yedinin karesi yedi, on altı eksi yedi dokuz, karekökü üç. Buradan da üç bölü dört gelir. İkisini de sinüs ve kosinüs cinsinden yazmış olurum ben.
Kök yedi bölü dört yerine ne yazarım? Kosinüs alfa çarpı sinüs x. E kök yediyi buraya yazamaz mıydık? Diyeceksiniz. Kök yedi. O zaman sinüs alfa gelirdi. Sinüs alfa çarpı sinüs x. E, kosinüs alfa çarpı kosinüs x gelir. O kosinüsün açılımı olur. Aynı şeyleri buluruz. Fark etmez. üç bölü dört. üç bölü dört ne? Karşı dik kenarın hipotenüs oranı sinüs alfa. Sinüs alfa çarpı kosinüs x eşittir bir. E bu neyin açılımı? E, toplam fark formülünden sinüs a artı b'nin açılımı. Yani sinüs alfa artı x'in açılımı eşittir bir. Hangi açının sinüsü bir? yüz doksan derece, öyle değil mi? Alfa artı x doksan derece. Demek ki burası da aynı zamanda x'miş görebiliriz. Çünkü alfa ile x'in toplamı doksan veya yüz seksen eksi a diye sinüs denkleminde iki farklı çözüm buluyorduk ki. yüz seksen eksi doksan gene doksan. E burada e, bölge önemli değil. Birinci bölgede çalışıyoruz. Alfa artı x doksan. X de burası aynı zamanda. Bana tan x'in karesini soruyor. Tan x nedir? Kök yedi bölü üç. X'in karşısındaki kök yedi. Komşusu üç. Karesi. Bunun karesi yedi bölü dokuz olarak bulurum. Cevap belek. Evet. Bir hatırlatma şeklinde bir soru. E tabii trigonometrik denklemler konusunda da çıkabilecek tarzda bir soru. İşte bu şekilde konuları geriye dönüş yaparak hatırlayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kolaylıklar diliyorum.